Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün yine aslanları dışarı bıraktım. Bugün aksiyonsuz bir gün geçireceğiz. Fazla uzağa götürmeyeceğim. Yani böyle biraz dolaşsınlar hayvanlar, özgürlüğün tadını çıkarsınlar. Sonuçta sürekli bağda kalıyorlar. Ee, ondan dolayı hayvanlar biraz dolaşsın, nefes alsın, gezsinler. Zaten evden açtığımda sağa sola koşuşturuyorlar, sonra yoruluyorlar. İşte bu şekilde geziyorlar şu anda, özgürlüğün tadını çıkarıyorlar. Bugün dediğim gibi hani böyle aksiyonsuz bir gün olacak. Ee, fazla açılmayacağım. Sadece gezsinler yeter. Çünkü artık Soros'tan korkuyorum. Yani Soros'un başına bir şey gelebilir. Ee, sonuçta bu mevsimde domuzlar çok fazla oluyor. Yani kurt mevsimi, domuz mevsimi. Bir de bu yokuş yukarı çıktığım için yoruluyorum. Bir de bu yani korkusuz olduğu için direkt gidiyor. Yalnız başına gidiyor. Gittiği zaman da başına bir olay gelebilir. Ha, bu yüzden daha böyle çok uzağa götürmeyeceğim bugün. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki yine aynı şekilde götüreceğim. Yani ben şu anda Soros'un keşke, keşke böyle iki buçuk, iki buçuk, üç yaşında olmasını isterdim. Zaten bir köpek böyle iki buçuk, üç yaşına geldiği zaman ekeleşiyor ve ondan sonra e, tam şeklini alıyor. Yani o zaman daha da korkusuz oluyor. Gel. Gel Soros'um. Gel oğlum. Gel. Bak gidiyor, gel. Gel Soros. Gel oğlum, gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Hadi dolaşın, gezin böyle. Şu canların böyle gezmesi, dolaşması insana huzur veriyor.
Ya şehir hayatı insanı boğuyor. Mesela adam var böyle işten çıkıyor. Ondan sonra eve geldiği zaman şöyle şu videoları açıp izlediği zaman huzur buluyor açıkçası. Çünkü artık insanlar şehir hayatından sıkılmış yani. Doğada gezmek istiyor, doğada dolaşmak istiyor. Yani o doğanın o kokusunu, o oksijenini içine çekmek istiyor açıkçası. Ee, böyle güzel yani, bu hayat güzel. Ama şehir hayatı tamamen hastalık. Araba egzo-, egzozlarından çıkan zehirli gazlar İnsanın akciğerlerini bitiriyor zaten. Maalesef ekonomik şartlar insanları bu hayata itiyor sürekli. Yani yapacak bir şey yok bu durumda. Yoksa herkes köyüne yerleşirdi. Kimse köyünden çıkmazdı. Öyle yaşayıp giderlerdi. Ama işte değişen şartlar, ekonomik şartlar insanları farklı buluşlara, farklı yö-, yönlere, yollara itiyor ister istemez. Ben şu anda Soros'u arıyorum. Yine gitti acaba. Nereye gitti? Başını aldı gitti herhalde. Ha şuradan geliyor bak. Ağacın arkasında. Gel oğlum. Evet, Melinda yani yaklaşık on dört on beş aylık oldu. Evet. Hala kızana gelmedi. Zaten kızana gelmesi yani on sekizi herhalde bulacak. Öyle görünüyor. Çünkü şu anda bir belirti falan yok. Yani on sekiz aylıkken, e, kızana gelmesi gayet normal. Zaten at gibi olmuş. Bayağı boylu poslu. Şekil, şeklini almış. Ya kızım. Aksiyoncu Soros. Aksiyoncu Soros. Gel oğlum. Burada bir şey yok.
Şimdi geçen bir e, video paylaşmıştım. Bu göçerlerin gittiği bir videoydu. İşte kimisi farklı böyle yorumlar yapmış. Video, yani yorumları okuyunca gülüyordum zaten. Hani biz e, yorumun olumlusuna ve olumsuzuna e, karşı değiliz. Her ikisi de yani sonuçta yorumdur. Ondan sonra e, yani bizi eleştirenler de e, tabii onlar da kıymetli aynı şekilde. Zaten insanları eleştirdikleri zaman insanlar doğru yolu bulur. Bu bir doğrudur, gerçektir yani. E, ama tuhaf yorumlar da yapılmıştı. Çünkü yazmış işte çobanın sabrını işte valla tebrik ediyorum gibisinden. <laughs> Sanki çoban ne yapmışım yani çobana. Ondan sonra e, şimdi o göçerlerin gittiği yer evimin altı. E, köpekler bağda bağlı. Yani köpeklerin boynunda e, tasmalar var. E, şimdi e, köpekler zaten o koyunları görünce şey yapıyorlar. E, kendilerini böyle zincire vuruyorlar. Sürekli çekiyorlar ve hatta Polat boynunu yara yapmıştı. Bak şu anda yine bir göçer gidiyor. Yaklaştırayım. Görüyorsunuz. E, benim evim de hemen zaten bak şurada görünüyor. Şu arada yani. Tam gelip evin önünden geçiyorlar. E, bu arada manzara da on numara yani bizim e, bulunduğumuz ilçe çok güzel. Evet, karşıda gördükleriniz e, kafe. Yani insanlar özellikle yazın oralara çok takılıyorlar. Çok güzel. Nehir altından akıyor. Siz de üzerinde, nehrin üzerinde çayınızı yudumluyorsunuz. Turistik bir ilçe burası zaten. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Yani göçerler gelip evin altından geçiyor. E, köpekler onu görünce e, yani boyunlarını koparacak seviyeye geliyorlar. O derece e, kendini vuruyorlar zincire sürekli. Ben de zaten hani o, o yolda yürüyüşe sürekli çıkıyorum. Yürüyüşe çıkarken de onlar da denk geldi öyle. Sohbet ettik. E, hatta yani ben gerçekten köpeklerini hiç beğenmedim. Yanına yaklaşıyorsun. Yani köpek gidiyor yanına. Soros üç, üçünün içine dalmıştı. Kuyruklarını kısmışlar böyle. Kaçmaya çalışıyorlar. Ya arkadaş böyle sürü köpeği mi olur? Gittim sahibiyle direkt konuştum zaten. Açık açık söyledim. Ben insanların arkasında konuşan bir insan değilim. Direkt suratına söylerim, yüzüne söylerim. Açık sözlü olmak gerekir. Dürüst insanların işi zaten açık sözlü olmaktır. Sonra ya ben haberim olsaydı E, inanın o adamlara bir köpek ayarlardık yani. Güzel bir köpek şey yapardık. Hatta o videoda, videonun sonunda bir köpek vardı. Boylu poslu. Yani o e, çiftlikçinin köpeğiydi. Orada üretim yapıyor. Adamın kırk tane köpeği vardı. Oradan bir tane satın alıp hediye ederdik yani o göçerlere. Yazık sonuçta orada altı yüz elli, altı yüz elli tane herhalde koyun vardı yanlış olmasam. Yani Allah muhafaza bir kurt daldığı zaman bütün emek boşa gider. Ya o amaçla. Hatta sahibiyle sohbet ettik. Soros'u benden istedi. Bana Soros'u ver dedi. Ya Soros'u, Soros verilir mi ya? Soros verilecek köpek mi? Yani dedim kendisine, yavru dönemi olmuş olsaydı sana güzel bir yavru verirdim, hediye ederdim. Yani sonuçta köpektir. Ne olacak ki? Ee, daha önce de dediğim gibi haberim olsaydı adam o köpeği satın alır verirdik yani. Yazıktı sonuçta. Emek veriyorlar. Bir sadakamız olurdu. İşte öyle ya. Gerçekten o yorumlar e, çok komik oluyor. Yani okuyunca gülüyorum ben böyle. Zevk alıyorum açıkçası. Güzel yani. Eleştirmeleri de güzel. Evet, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Biraz dolaştırdım zaten, nefes alsınlar yeter şimdilik. Çünkü çok vaktim olmuyor. Fırsat bulup böyle geliyorum. Gezdiriyorum hayvanları. E, tabii yazın daha bol vaktimiz oluyor. Gezdiriyoruz açıkçası. Güzel oluyor. Bakalım. Kurt Soros bugün enerjisini atamadı. Geziyor hala. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum. Hadi kızım gidelim.